Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlere Yay burcu genel bir bakım yapmak istiyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Bu bakımımız geçmişte neler yaşadınız, şu anki durumunuzda neler var, gelecekte neler yaşayacaksınız, yani ileride neler yaşayacaksınız, bunlara bir bakmak istiyorum arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Hepinizi kocaman seviyorum Yay burcu arkadaşlarım. Kalbinizden geçen tüm dileklerinizin kabul olması dileğiyle diyerek sizlere daha fazla bekletmeden genel bakımıma geçmek istiyorum. Arkadaşlar bu arada kahve fincanımızı sarı renk seçmek istedim. Çünkü sarı renk başarı ve karanlıktan aydınlığa çıkmak demektir. Bu yüzden sizlerin başarılı olması için, başarıdan başarıya koşmanız için bu fincanımızı seçmek istedim. Eğer karanlıktaysa benim Yay burcu arkadaşlarım aydınlığa kavuşsun diye bu rengi seçtim arkadaşlar. Haydi bakalım. Arkadaşlarım Yay burcu abonelerime niyet aldım ve başlıyorum. İnşallah çok güzel şeyler çıkar benim bir tanelerime diyerek açıyorum fincanınızı. Çok güzel açıldı, çok kolay bir şekilde açıldı, tertemiz açıldı. Bakın burada bir tane sıkıntınız olacak. Bir tane büyük, iki tane de küçük mutlu haber gelecek. Ama bu sıkıntı öyle kötü bir sıkıntı değil arkadaşlar. Üzücü bir şey yaşayabilirsiniz. Burada da bir tane işte dediğim gibi büyük, iki tane küçük güzel haber olacak. Evet arkadaşlar, fincanınızın içi bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım oldum bir tanelerim. Bu arada arkadaşlar biraz yavaş konuşuyorum. Yanlış anlamayın beni. Biraz rahatsızım boğazımdan. Bu nedenden dolayı. Ortada işaretler var. Hadi bakalım şuradan başlamak istiyorum. Geçmiş bölümünden başlayalım arkadaşlar ilk öncelikle. İlk gördüğüm şey geçmişinizde sizler sosyal çevrede arkadaşlarınızdan fazlasıyla yara aldığınız gözüküyor. Yani sosyal çevrenizde arkadaşlarınızla anlaşamama durumlarınız olmuş. Yani arkadaşlıklardan pek fazla memnun değilsiniz. Nasıl anlatayım bunu?
Yani arkadaşlarınızdan darbe yemişsiniz galiba. Çünkü bu arkadaşlıklar fazlasıyla sorunlu gözüküyor. Arkadaşlıklardan soğumalar gözüküyor. Sanki hayatınızda çok zorlanmalar yaşamışsınız arkadaşlık konularında. Çevrenizdeki insanlarla uğraşmaktan yorulmuşsunuz. Onlar sizin arkanızdan fazlasıyla iş çevirmiş gibi duruyor. Yani sosyal çevrede arkadaşlık konusunda fazla zorlanmışsınız. Bu şekilde gözüküyor geçmişinizde. Yani çünkü böyle arkanızdan iş çevirmeler olmuş, sinsi yaklaşımlar olmuş, sizlere kıskanmışlar, çekememişler, sizlere çok yorulmuşlar. Sizlere gerçekten fazlasıyla üzerinize gelmişler. Yani bu arkadaşlık konuları çok yoğun gözüküyor sizlerde. Ama üzülmüşsünüz. Çünkü arkadaşlıklarınızın bitmesine fazlasıyla üzülmüş olduğunuz gözüküyor. Ama bu arkadaşlıklarınızı da temizleyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlık konularında fazlasıyla zarar görmüşsünüz. Onun yanında zorlandığınız bir durumda evlilik konuları olmuş. Geçmişte evlilik konularında şu şekilde zorlanmalar görüyorum. Sanki evliliğinize dışarıdan müdahaleler söz konusu olmuş. Yani sizin evliliğinizde bir şey yokken dışarıdaki insanlar müdahale etmiş gibi gözüküyor ve bundan dolayı da eşinizle bir takım tartışmalar, gerilimler yaşamış olabilirsiniz. Çünkü yani güzel giden bir evlilik varmış ve dışarıdan çok müdahale edilmiş. Belki eşinizin ailesi sürekli size gelip gidiyordu. Belki eşinizin ailesi sürekli aile konularınıza karışıyordu. Yani gelip gitmeler oluyordu. Belki aranıza giriyorlardı. Ne bileyim, dışarıdaki insanlar belki bir şeyler diyordu. Evlilik hayatınızda dışarıdan müdahale gözüküyor. Bunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Yani sanki evlilik konularında sıkıntılar yaşamışsınız. Bir de şöyle bir durum var. Anne baba sağlığıyla uğraşmış da olabilirsiniz. Çünkü anne baba sağlığı gözüküyor burada yay burcu arkadaşlarıma. Yani ya anneniz hastaydı ya babanız hastaydı, bilemiyorum. Çünkü anne baba sağlığı gözüküyor burada. Ailevi konularda, yani anne baba konularında fazlasıyla sağlık sorunlarıyla uğraştığınız gözüküyor. Kardeşlerinizle bir takım sıkıntılar da yaşamış olabilirsiniz ama onlar fazla gözükmüyor.
Yani belki onlarla da bir gerilimler yaşamış olabilirsiniz. Ama orada bir sıkıntı gözükmüyor dediğim gibi. Sonrasında aşk konularında fazla umursamaz davranışlar sergilemişsiniz. Sanki böyle aşk konularında da iletişimsel sorunlar yaşamışsınız ama pek önemsememişsiniz bu aşk konularını. Yani umurunuzda bile olmamış gibi. Belki orada ayrılıklar gözüküyor ama belki ayrıldınız. Karşıdaki sizi özlüyor ama siz sanki özlemiyor gibisiniz. Yani nasıl anlatayım? Aşk konularında pek umursamaz bir tavır sergiliyorsunuz olarak gözükmüş burada. Aşk konusunda bir şey yok. Sonrasında iş kariyer konularında bak sıkıntı yaşamışsınız. Nasıl yaşamışsınız? İş, kariyer ve para konularında. Şu şekilde olmuş. İş konularında, kariyer konularında sanki belli bir süre duraksama olmuş gibi. Yani bir verim alamamışsınız iş konularında, kariyer konularında. Burada gördüğüm işlerinizin yolunda gitmemesi. Sanki istediğiniz gibi işleriniz yolunda gitmemiş. İnişli çıkışlı süreçlerden geçmişsiniz iş konularında. Bu da biraz canınızı sıkmış galiba. Çünkü istediğiniz verimi alamamışsınız. Para konularında sanki yapmak istediğiniz şeyler varmış. Bu para konularında azalma olunca, inişli çıkışlı süreçler olunca sanki bu zamanda para konularında memnuniyetsizlik görüyorum. İş kariyer konularında memnuniyetsizlik görüyorum. Yapmak istediklerinizi sanki yapamamışsınız. Şurada gördüğüm bir yıldır sanki inişli çıkışlı tüm konularda zamanlar geçirmişsiniz. Yani bir yılda inişli çıkışlı süreçlerden geçmişsiniz arkadaşlar. Yani iş konularında, iş kariyer konularında, parasal konularda, evlilik konularında, sosyal çevrede hep böyle iletişimsel sorunlar olmuş. Kendinizi ifade edemediğiniz durumlar olmuş. Karşıdaki insanlar sizi anlayamamışlar. Yani karşılıklı böyle iletişimsel problemler, sorunlar, sıkıntılar olmuş. Para konularında da inişli çıkışlı süreçlerin olması fazlasıyla canınızı sıkmış. Çünkü yapmak istediklerinizi yapamamışsınız. Belki kafanızda bir şeyler vardı iş konusunda, parayla ilgili konularda ama bir türlü bunu inişli çıkışlı süreçler olduğu için hani cesaret edemediniz belki bir şeyler yapmaya. Para konularıyla alakalı, iş konularıyla alakalı. Ortaklık konularında sanki ayrılmalar gözüküyor. Sanki ortaklıklarınızın bitişi gibi sorunlar gözüküyor. Çünkü ya bitireceksiniz ya da bitirmişsiniz ama bitirmiş olarak da gözüküyor. Çünkü ortaklık konuları sıkıntılı çıkmış.
Eğer ticaretle uğraşıyorsanız bakın burada gördüğümde ticaret konularında da böyle inişli çıkışlı süreçler olmuş. Yani esnafsanız ya da bir ticaretle uğraşıyorsanız burada para konularında çok zorlanmışsınız. Yani bir gün iyi bir gün kötü gibi sanki para konuları sizlerde. Burada gördüğüm sağlık sorunlarında da şu çıkmış arkadaşlar. Sanki sağlık konularında çok hassas dönemler geçirmişsiniz. Yani sağlığınız çok hassasmış. Hemen bir rahatsızlık geçirmeye elverişli insanlar olarak çıkmışsınız burada. Yani sanki böyle çok hassassınız sağlık konularında, hemen hasta oluyorsunuz gibi. Ya da fazlasıyla bir yıldır baş ağrılarıyla uğraşmış olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü sizlerde baş ağrısı fazla, sağlık olarak hassas bir dönemden geçtiğinizi görüyorum. Sürekli sanki hastalanıyor musunuz bilmiyorum. Bağışıklığınız mı düşük bilmiyorum. Hatta şu anki durumunuza doğru giderken bakıyorum şöyle, sağlık konularında sanki bağışıklığınız düşecek gibi. Yani böyle grip tarzı bir şey olabilir sizlerde. Yani bağırsak sorunları yaşıyor olabilirsiniz. Bir de geçmişinizde diş sorunlarıyla fazlasıyla uğraştığınızı görüyorum. Hani dişinizde sorunlar yaşamışsınız. Diş konuları da var sağlık olarak sizde. Bakın sosyal çevre gerçekten sizi çekemiyor. Bunu söyleyebilirim, net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü sosyal çevrede sizin yani enerjinizi çekemeyen insanlar var. Bakın çok zor zamanlar atlatmışsınız ama enerjinizden de sanki hiç düşme olmamış gibi. Hani enerjiniz düşüyor ama sanki birden yükseltebiliyorsunuz gibi. Çünkü sizin enerjinize hayran kalan, sizin dıştan gören insanlar sizi mutlu görüyor. Siz belki içinizde mutsuzsunuz ama dışarıdan mutlu gözüküyorsunuz. Bu yüzden çekemeyen, nazar değdiren insanlar çok fazla sizlere ve sosyal çevrede çok fazla kıskanılıyorsunuz. Enerjinizi çok fazla kıskanan insan var. Bir de sanki sizler içinizde yaşadığınız şeyleri dışarıya pek fazla belli etmiyorsunuz bugünlerde. Bakın bugünlerde kendinizi toplama aşamasındasınız. Sanki silkelenip toparlanıp hayatı yeniden başlamak istiyorsunuz. Yani hayatınızda o kadar çok gerçekleştirmek istediğiniz şeyler var ki sizlerin. Bunları yapmak için kendi hayatınıza odaklanıyorsunuz bugünlerde ve bir şeyler yapacağınız gözüküyor. Sizleri çok azimli, hırslı gördüm arkadaşlar. Sanki kendiniz için bir takım şeyler yapacaksınız hayatınızda. Çünkü diyorum ya, geçmişinizde inişli çıkışlı süreçlerden geçtiğiniz için maddi konularla alakalı bir takım şeyler yarım kalmış gibi. Yani ertelenmiş gibi, askıya alınmış gibi. Sanki Şu anda bunları hayal edip hedeflerinize ulaşmak için net kararlar alıp bir şeyler yapacağınızı görüyorum ben. Çünkü o güce sahip olacağınızı da görüyorum. Enerjiniz yüksek, yıldızınız yüksek. Artık böyle inişli çıkışlı süreçler değil de çıkış olacak. Yani sizlerde bir yükselme olacak hayatınızda. Ve şimdi bunun planlarını, adımlarını atıyor gibisiniz. Bakın geleceğinizde şu var. Geleceğinizde sanki sadece hayallerinize, hedeflerinize odaklanmışsınız. Yani burada ben evlilik göremedim. Şu anki durumunuzda, geleceğinizde sanki evlilikte, aşktı, şuydu, buydu değil de, sosyal çevre değil de sanki gerçekten yapmak istediğiniz bir şey var sizin. Kafanızda bir şey var. Siz onu planlıyorsunuz, onu tasarlıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben kendimi mutlu edecek şeyler yapacağım. Yani dış görünüşümde değişiklikler yapacağım. Ruhumu dinlendirip içimi bir temizleyeceğim. Yani içsel mahkememi halledeceğim. Hayatla ilgili benim projelerim var. Onları bir hayata geçireceğim. Sonra evlilik konularında toplanacaksa onları toplarım. Yani problemlerim varsa evlilik problemimi çözerim. Sonrasında işte çoluğumla çocuğumla ilgileniyorsunuz ama onları bir askıya almışsınız. Yani evlilik konularına, çoluk çocuk konularına, eş konularına, aşk konularına. Yani sizler sanki diyorum ya, fincan bana sadece şunu söylüyor. Yay burcu arkadaşım kendine bakacak. İlk önceliği kendi olacak. Yani dış görünüşünü değiştirecek, içini değiştirecek, kafa yapısını değiştirecek, planlarını, hayallerine ulaşacak. Yani hedeflerine, hayallerine ulaşacak. Kafasında çünkü bir takım şey var. Yani sizin düşündüğünüz bir şey var. Yani fincanı komple kaplamış arkadaşlar. Nasıl anlatayım bunu tam ifade edemedim ben de hasta olunca ama. Bakın gerçekten mutlu olacaksınız. Artık önünüz açık arkadaşlar. Mutlu olacaksınız. Sanki böyle düşündüğünüz gerçekten bir şeyler var. Bir de bir hayaliniz var sizin. Araba almak gibi bir hayaliniz gözüküyor. Hani doğru mudur bilmiyorum ama gördüğüm araba almak gibi bir hayal gözüküyor. Yani hayal derken hayalinizi gerçekleştireceğiniz gözüküyor. Yani benim hayalim araba almak ve bu arabayı alacaksınız olarak çıkmış arkadaşlar.
Sanki araba merakınız var. Yani araba çok seviyorsunuz. Sanki araba alacaksınız gibi de gözüküyor. Yani çünkü diyorum ya, fincanda aslında çok fazla zorluk yaşamamışsınız. Yani olan şeyler, ama diyorum ya, şu anki durumunuzda sanki böyle hedefleriniz var. Sadece ona odaklanmışsınız. Sadece kendinize odaklanmışsınız gibi gördüm. Hani başka bir şey göremedim. Tabağınız bu şekilde arkadaşlar. Sizler de bakın, ben de bir bakayım, oldu mu? Bakın arkadaşlar, renginiz sarı çıkmış. Aynı fincandaki gibi, tabaktaki gibi. Sarı iş kariyer konularında yükselmeler, başarılar olacak arkadaşlar. Yani burada çünkü normalde başarıdır sarı. Karanlıktan aydınlığa çıkmaktır. Karanlıktan aydınlığa çıkıyorsunuz. Bir başarı elde edeceksiniz. Zafer sizin olacak. Çok güzel. Ama bu zafer kazanma sanki iş kariyer konularında olacak. Sanki sizin hedefiniz, yani şöyle gördüm ben burada. Sanki sizin hedefiniz, hayaliniz ne biliyor musunuz? Siz bir iş istiyorsunuz. Yani iş kariyer konularında bir yükselme mi istiyorsunuz? Yani bir iş mi yapmak istiyorsunuz? Yani bir dükkan mı açmak istiyorsunuz? Bir iş yeri yani. Yani sizin hayaliniz var. Belki bir hobiniz var. Hobilerinizle alakalı bir şeyler yapıp satacaksınız. Yani ne bileyim, sizler işle alakalı bir başarı istiyorsunuz. Sanki hayalinizde en çok bu var. Hani kafanıza bunu tasarlıyorsunuz sanki. Bakın mavi çıkmış, mutlu olmak istiyorsunuz. Yanında beyaz var, temiz sayfa açmak istiyorsunuz. Ve onun yanında gri çıkmış. Gri kararsızlıktır aslında ama orada çarpı var. Kararsızlıklarınızın biteceğini gösteriyor. Ağacınız çok ferah. Yani ağacınız çıkmış, çok ferahlayacağınız bir döneme giriyorsunuz. Artık inişli çıkış süreçler olmayacak gibi gözüküyor hayatınızda. Artık net kararlar alıp yolunuza devam edeceğiniz gözüküyor. Bakın burada gördüğüm annenizle alakalı bir sıkıntılı durum var ya sizlerde. Hani geçmişte de görmüştüm. Ama sanki annenizin sağlık sorunu var. Yani annenizi yatıyor olarak gördüm. Yani anneniz hasta yatıyor. Sizler sanki annenizle ilgileniyor gibi çıkmışsınız. Ve annenizin sağlık durumuna üzülüyor gibisiniz.
Bir de şöyle bir şey var. Sizler çok haksızlık mı gördünüz arkadaşlar? Yani haksızlığa mı uğradınız? Sizin miras konuları gözüküyor burada. Hani bir miras konusu var Yay burcu arkadaşlarımda. Ve bu miras konusunda haksızlığa uğradığı gözüküyor. Yani burada da isminin içinde ya da soy isminin içinde A harfi olan bir kişi size bu miras konusunda haksızlık yapmış arkadaşlar. Yani miras konusunda haksızlıklar olmuş, haksızlığa uğramışsınız. Yani haksızlık derken yani o miras sizin hakkınız ama size vermek istemiyorlar sanki. Ya da önünüze engel olan insanlar var. Hani o almasın ben alayım diyen insanlar var. İsmin içinde de A harfi ya da soy isminde A harfi var. Sizler gerçekten bir 10 gün sonra artık diyeceksiniz ki ben rahata kavuştum artık, çok şükür diyeceksiniz. Çok güzel çıkmış orası. Bakın ilahi bir güç de sizi koruyacak. Gerçekten. Çünkü sizler çok haksızlığa uğrayan insanlar olarak gözüküyorsunuz. Yani çok haksızlığa uğramışsınız, yutmuşsunuz. Yani haksızlığa uğramışsınız, yutmuşsunuz sanki o haksızlıkları. Hani bir köşeye çekilip belki içinize attınız, yuttunuz. Ama diyorum ya, ilahi bir güç söz konusu. Sizin attığınız her adımda hep yanınızda olacak bir ilahi güç var. Sanki işleriniz kolaylaşacak sizin gelecekte. Yani ilerleyen zamanlarda Yay burcu arkadaşlarımın işleri kolaylaşacak. Yani attığı her adımda başarılı olacağı benziyor. Çünkü o kadar çok sağlam basacak ki ayakları yere. Yani artık net kararlarını alacak. Artık kafaya koyduğu şeyler var. Artık hayatını düzenleme yoluna gidecek. Karanlıktan bir aydınlığa çıkıyor artık. O inişli çıkışlı süreçler bitiyor. Artık sürekli yükselme dönemine giriyor sanki. Yani bu şekilde gözüküyor. O ne demiş, bu ne demiş uğraşmayacak artık. Çünkü arkadaşlarıyla hep sorunlar yaşamış, problemler yaşamış. Bak burada da gözüküyor. Fincanda da vardı. Yani sanki böyle arkadaşlarının darbe yiye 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 artık demiş ki böyle, ben artık kendi hayatıma bakacağım. Kendi hayatıma odaklanacağım. Arkadaşmış, şuymuş, buymuş uğraşmayacağım. Umurumda değil. İşime, gücüme adapte olacağım. Hayatımı yaşayacağım. Umurumda değil. Benim yanımda kalmak isteyenler kalsın. Gitmek isteyenlere kapı orada der gibiler.
Çünkü artık yorulmuşlar. Yani haksızlıklardan yorulmuşlar. Hayattan yorulmuşlar. Bir öyle bir böyle insanlardan, bir inişli çıkışlı süreçlerden. Yani artık diyorlar ki benim bir düzenim olsun. Ben şu düzeni bir kurayım. Düzenimde ilerleyeyim. Gezeyim, tozayım, eğleneyim, hayatıma bakayım. Bunu istiyor yay burçları. Duaları var, duaları kabul oluyor. Ah ettiği insanlar var, ah ettiği insanlar cezasını buluyor olarak gözüküyor. Çünkü ilahi bir güç. Bakın tabakta gerçekten, ay pardon sildik şurayı. Tabakta gerçekten gördüğüm yay burcu arkadaşlarımda ilahi bir güç söz konusu. Ama şöyle de bir şey var. Yay burcu arkadaşlarım, son olarak şunu söylemek istiyorum ki sizler bugünlerde birazcık öfkeli olabilirsiniz. Yani 4 gün diyeyim size. Yani bir 4 gün bir öfkeli olma durumunuz var burada. Yani şöyle anlatayım. Bir 4 gün sanki öfkeli olacaksınız. Birazcık gergin olacaksınız. Bu 4 gün sonra her şey yavaş yavaş düzelmeye başlayacak. Yani artık mutlu olacağınız günler geliyor sizlere. Ama nedense bu 4 gün baş ağrılarıyla uğraşabilirsiniz. Bakın bağışıklığınız da düşüyor. Yani bağışıklığınızı yükseltecek şeyler yiyin için. Yani çünkü artık böyle stresten dolayı bağışıklığınız düşecek gibi. Yani grip gibi bir şeyler de yaşayabilirsiniz. O yüzden sağlığınız hassas dönemden geçiyor. Çok dikkat edin. 4 günde baş ağrılarıyla uğraşabilirsiniz. Stresli, gergin olacaksınız. Öfkeli olacaksınız. Bu konulara dikkat edin. Yani kendinizi akışa bırakın. Rahat hissetmeye çalışın. Yapacaklarınızı dediğim gibi odaklanın. Çünkü yapmak istediğiniz şeyler var. Ve bu yapmak istediğiniz şeylerde de başarı kazanacaksınız ve zafer sizin olacağı benziyor. Diğer burçlara göre hayatınız pek de kötü gözükmüyor yay burcu arkadaşlarım. Sizleri kocaman seviyorum arkadaşlar. Yay burcu arkadaşlarım. İnşallah falımı beğenmişsinizdir, genel bakımımı. Kötüler olmasın, iyiler olsun hep hayatınızda diyerek falınızı sonlandırdım. Evet yay burcu arkadaşlarım, sizleri kocaman seviyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Canlarım, bir tanelerim benim. Başta sağlıkla kalın. Huzurla, mutlulukla, aşkla kalın, oldu mu? Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.